Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle merceklerde görüntü oluşumundan bahsedeceğiz. İlk olarak ince kenarlı mercekte görüntü oluşumuna bakıyoruz. Birinci durum cisim sonsuzda ise. Arkadaşlar cisim sonsuzda ise cismin her yerinden merceğe birbirine paralel ve asal eksene paralel şekilde ışın gelecek demektir. O zaman asal eksene paralel gelecek şekilde gönderdiğimiz ışınların biz daha önce öğrendiklerimizden de nereden geçeceğini biliyoruz. Kırılarak odaktan geçmesini bekliyoruz. Aynı şekilde bir tane daha paralel ışın gönderelim. Bu gönderdiğimiz paralel ışın da merceğe gelip kırıldıktan sonra nereden geçecek? Odaktan geçecek diyoruz arkadaşlar. Yani ince kenarlı mercekte cisim sonsuzda ise görüntü odakta, noktasal ve gerçek oluşacaktır arkadaşlar. Geldik ikincisine. Cisim iki F'nin dışında ise, yani merkez, merkezin dışında ise. Cisim merkezin dışında ise iki tane özel ışın kullanıyoruz arkadaşlar. Biri asal eksene paralel gelen ışın, biri de optik merkeze gelen ışın. Asal eksene paralel gelen ışın ne yapıyordu? Kırılarak odaktan geçiyordu arkadaşlar. E, optik merkeze gelen ışın da kırılıp yoluna devam ediyordu hiç e, doğrultu değiştirmeden. O zaman bu ışınımız da geldiği gibi gidecektir. Şimdi bakıyoruz iki ışının kesiştiği noktaya. İki ışının kesiştiği nokta görüntünün başlangıç noktasıdır. Ee, ve bakıyoruz ki odak ile iki F arasında, yani F ile iki F arasında oluşuyor. O zaman diyoruz cisim iki F'nin dışında ise görüntü ters, gerçek ve boyu cismin boyundan gördüğünüz üzere küçüktür diyoruz arkadaşlar. Cisim iki F'nin dışında ise görüntü F ile iki F arasında gerçek, ters ve boyu cismin boyundan küçüktür diyoruz. Şimdi geldik üçüncü duruma. Cisim iki F'nin dışında ise burada da iki tane özel ışın kullanıyoruz. Yine ben burada asal eksene paralel gelen ışın ve optik merkeze gelen ışından yardım aldım. Asal eksene paralel gelen ışın kırıldıktan sonra odaktan geçecekti. Optik merkeze gelen ışınsa doğrultu değiştirmeden yoluna devam edecekti. Dolayısıyla yine kırılan şu iki ışının kesişim noktası benim görüntümün başlangıç noktası olacaktır. Görüntümün başlangıç noktasına göre görüntüyü çizersem şurası B üssü, burası A üssü olacak. Bakıyorum görüntü tam olarak nerede oluşmuş? iki F'de oluşmuş. O zaman ne diyeceğim? Cisim iki F'de ise görüntü de iki F'de, gerçek, ters ve cismin boyuna eşittir diyoruz. Zaten buradan da bariz belli oluyor. İki cismin, yani cisimle görüntünün boyu birbirine eşit. Yalnızca ters olacak, gerçek olacak ve iki F'de oluşacak.
Dördüncüye gelirsek cisim iki F ile F arasında ise burada da yine iki özel ışın kullandık arkadaşlar. Birincisi optik merkeze gelen ışın, ikincisi odaktan geçecek şekilde gelen ışın. Şimdi birincisine bakıyoruz. Optik merkeze gelen ışın ne yapıyordu? Doğrultu değiştirmeden yoluna devam ediyordu. Odaktan geçecek şekilde gelen ışın ise asal eksene paralel olacak şekilde yoluna devam ediyordu. O halde bu iki kesişim yine benim görüntümün neyi olacaktı? Başlangıç noktası olacaktı. Görüntüyü bu şekilde çizdiğimde bakıyorum nerede? iki F'nin dışında arkadaşlar. Peki görüntü iki F'nin dışında fakat nedir? Terstir, gerçektir ve boyu cismin boyundan bakıyoruz. Ne olmuştur? Büyük olmuştur arkadaşlar. Cisim iki F ile F arasında ise görüntü iki F'nin dışında, ters, gerçek ve boyu cismin boyundan büyüktür. Hatta burada hangi ışınları kullandık onu da yazalım. Optik merkeze gelen ışın. Alta yazmıştım aslında ama bir de odaktan geçen ışını kullandık arkadaşlar. Farkındaysanız çok e, fantezi şeyler yapmaya gerek yok. Bildiğimiz ışınları kullanmamız yeterli. Geldik beşe. Cisim odak noktasındaysa arkadaşlar gördüğünüz gibi cisim F noktasına konulmuş. Burada da yine asal eksene paralel gelen ve optik merkezden ışını kullanarak görüntüyü bulmaya çalışacağım. Asal eksene paralel gönderdiğim ışın ne yapıyordu? Kırıldıktan sonra odaktan geçecek şekilde yoluna devam ediyordu. Optik merkeze gönderdiğim ışın ise doğrultu değiştirmeden yoluna devam ediyordu. Bakıyoruz ki bu iki ışın birbirine değmiyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Cisim odakta ise görüntü sonsuzda oluşur diyoruz arkadaşlar. Cisim odakta ise görüntü sonsuzda oluşur. Hangi mercek için bu? İnce kenarlı mercek için. Bunu unutmayalım. Hala ince kenarlı mercekteyiz. Geldik. Cisim odak ile optik merkez arasındaysa, yani şurada bir yerde olmasını bekliyorum. Ben nereye koymuşum cismimi? Şu noktaya koymuşum. Yine özel iki ışınımdan faydalanacağım. Nedir onlar? Asal eksene paralel gönderdiğim ışın ne yapıyordu? Odaktan geçecek şekilde kırılıp yoluna devam ediyordu. Bir de optik merkeze gelen ışın doğrultu değiştirmeden yoluna devam ediyordu. Şimdi yine bakıyorum bunların uzantıları birbirine değmiyor fakat birbirlerine paralel de değiller. O zaman bunların merceğin ön tarafında uzantılarının kesiştiğini hayal etmem gerekiyor. Uzantıların kesiştiği bu nokta görüntünün başlangıç noktasıdır. Yani görüntünün okunu buraya doğru çizeceğiz. E bakıyorum görüntü cismin boyundan büyük oldu. Görüntü yine odakla optik merkez arasında çıktı.
E, ter, e, özür diliyorum, düz ve sanal görüntü oldu. Şimdi sanal olmasının sebebi ne? Merceğin ön tarafında çıkmış olması. Eğer merceğin arka tarafında çıkmış olsaydı görüntüye ne diyecektim? Gerçek görüntü diyecektim. Fakat şu anda görüntü cisimle aynı tarafta olduğu için görüntü sanaldır diyoruz. Cismin durduğu şekille görüntünün durduğu şekil aynı olduğu için ben buna düz diyorum. Ve bir de cismin boyundan nedir? Büyüktür diyorum arkadaşlar. Burada bir şey, bir durum söylememiz gerekiyor. Ee, bu durum arkadaşlar, bu görüntünün merceğin önünde olup büyük olması ince kenarlı merceğin büyüteç durumunu gösteriyor bize arkadaşlar. Cisim merceğe ne kadar yaklaşırsa görüntü de merceğe o kadar yaklaşıyor ve küçülerek yaklaşıyor. Yani bu gözlükler vesaire bu kurallara göre tasarlanır arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Cisim F ile optik merkez arasında ise görüntü merceğin önünde, yani gerçek görüntü cisimden büyük ve düz olur arkadaşlar. Bu da ince kenarlı merceğin, şuraya yazalım, ince kenarlı merceğin büyüteç durumu olur arkadaşlar. Büyüteç durumu. Anlaşıldı mı? Şurası önemli bizim için yani. Evet. Geldik şimdi kalın kenarlı mercekte görüntü oluşumuna. Kalın kenarlı mercekte birincisi cisim sonsuzda ise. Yine hangi kuralı kullanıyoruz arkadaşlar? Asal eksene paralel gelen ışınları. Neden? Çünkü eğer cisim sonsuzdaysa cismin her yerinden merceğe doğru hem birbirine paralel hem de asal eksene paralel ışınlar gelecektir. Gönderelim. Asal eksene paralel ışın gönderdik. Fakat dikkat dikkat, bu mercek ince kenarlı bir mercek değil. Kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı mercek ışını ne yapıyordu kırdıktan sonra? Uzaklaştırıyordu değil mi? Adı o yüzden ıraksak mercekti. O zaman mercekten kırılan ışın odaktan geçemez. Ne olacaktır? Uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılacaktır diyoruz ki burada odaktan ne yapmış olmasını bekliyorum? Uzaklaşmış olmasını bekliyorum arkadaşlar. Uzaklaşmış olmasını bekliyorum. Aynı şekilde bir de alt taraftan asal eksene paralel ışın gönderelim. Yine bunun odaktan geçmesini bekleyemem. Çünkü neden? Bu buradan geçmesini beklersem ne yapmış olurum? Merceğe yaklaştırmış olurum. Ama bu kalın kenarlı mercek. O zaman uzaklaştırmak için ne yapmam lazım? Bu ışının uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılmasını beklemem gerekiyor arkadaşlar. Bu cisim sonsuzda isedir. O zaman ne diyeceğiz? Görüntü sanal. Neden sanal? Çünkü uzantılar kesişti.
Odak noktasında ve noktasaldır diyoruz. Tekrar ediyorum. Görüntünün sanal olmasının sebebi ışınların kendisinin değil, uzantılarının kesişmesidir arkadaşlar. Ve odak noktasında noktasal görüntü oluşacaktır diyoruz. Geldik ikincisine. Cisim sonsuz ile mercek arasında ise, yani şuralarda bir yerde olmasını bekliyorum. Ben buraya koymuşum. iki F ile F arasında bir yere denk gelmiş. Diyor ki iki özel ışından faydalanalım yine. Faydalanalım. Bir tanesi asal eksene paralel olan, bu kalın kenarlı olduğu için ne olacaktı? Uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılacaktı. Oldu mu? Evet. İkinci en basiti de optik merkeze gelen ışın doğrultu değiştirmeden yoluna devam eder. Şimdi bu iki ışın yine kesişmedi. Ama bu ışının uzantısı geçtiği için burada kesiştiler. Dolayısıyla görüntünün başlangıç noktası burası olacaktır. Bakıyoruz. Görüntü odakla optik merkez arasında çıktı. Peki cismin bu e, görüntünün boyu cismin boyundan nedir arkadaşlar? Küçüktür. O zaman ne diyeceğiz? Cisim merceğe doğru yaklaşırsa sanal görüntüde merceğe doğru yaklaşır. Şimdi bakalım. Ben görüntüyü, cismi iki F ile F arasına koymuştum. Görüntü F ile optik merkez arasında çıktı. O zaman bakıyoruz bir de görüntü ne çıktı? Düz çıktı. Görüntünün boyu cisimden küçük çıktı ve görüntü merceğin önünde oluştuğu için sanal çıktı arkadaşlar. Sanal çıktı. Bunu da unutmuyoruz. Cisim sonsuzla mercek arasında ise görüntü sanal, düz ve cisimden küçük oluşacaktır. Evet, bir sonraki dersimizde prizmalara devam edeceğiz. Evet, merhabalar. Prizmalar konusu ile dersimize devam ediyoruz. Geometride birbirine eşit ve paralel iki düzlemin köşelerinin birleşmesiyle oluşan cisme prizma diyoruz arkadaşlar. Demek ki prizmada önemli olan bizim için ne? Birbirine eşit ve paralel iki düzlemin köşelerinin birleşmesi. Birbirini kesen iki düzlemin arasında kalan saydam ortamlara ışık prizması denir. Biz bunu ne için gönder- e, kullanıyoruz? Işığı bu prizmaya gönderip ışığın kırılma davranışını e, seyrediyoruz ve renklere ayrılmasını seyrediyoruz arkadaşlar. Zaten renkler bölümünde de bundan bahsedeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada tabii üç boyutlu çizmedim ama bunun üç boyutlu olduğunu düşünmemiz gerekiyor. İki tane birbirine eşit ve paralel iki düzlemin köşelerinin birleşmesi oluyor bu arkadaşlar. Buna da biz prizma diyoruz.
Şimdi prizmamızın A B kenarına normalle teta bir açısı yapacak şekilde bir ışın gönderiyoruz. Normalimiz burası. Fakat bakıyorum bu vatandaşım normale ne yapmış arkadaşlar? Şimdi böyle gitmesini şöyle gösterelim. Bu gelen ışın böyle gitmesini bekliyordum. Ama ne yapmış? Normale doğru yaklaşmış. O zaman not bir. Hava ortamından A B yüzeyine teta bir açısıyla gelen ışın az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama gelir. Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken ne yapıyorduk? Normale yaklaşarak kırılıyorduk. O zaman burada bizim yaklaşmamızın sebebi bu. Peki bu ışın teta iki açısıyla geldi ve A C yüzeyine vurdu. A C yüzeyine vurduğunda normalle yaptığı açı teta üç arkadaşlar. Şimdi bu ışının ben geldiği gibi gitmesini bekliyorum. Fakat bu sefer çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçtiği için buradakinin tam tersi olacaktır. Yani normalden uzaklaşacaktır arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? A C yüzeyine teta üç açısı ile gelen ışın çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçtiği için normalden uzaklaşır ve teta dört açısı yaparak kırılır diyoruz. Bu sorular çok karşınıza çıkacak. Havadan prizmaya, prizmadan havaya geçme soruları. Unutmayacağımız bir şey, hava az kırıcı, asla unutmayacağız. Cam çok kırıcı arkadaşlar. Az kırıcıdan çok kırıcıya geçerken yaklaşırız. Çok kırıcıdan az kırıcıya geçerken uzaklaşırız. Bunu asla unutmayacağız arkadaşlar. Geldik tam yansımalı prizmalara. İkizkenar üçgenler nedir arkadaşlar? En geneli kırk beş, kırk beş, doksandır arkadaşlar. İkizkenar üçgenlerimiz. Bu prizmalar tam yansımalı prizma olarak adlandırılır. Bu prizmalarda yüzeylerden birbirine gelen ışık ışınları ikinci yüzeye sınır açısından büyük bir değerle gelirse prizmadan dışarıya çıkmayıp tam yansımaya uğrar. Bunu görmüştük. Sınır açısı neydi? Ee, normalle doksan derecelik açı yaptığımız açıya sınır açısı diyorduk biz arkadaşlar. Sınır açısından daha büyük bir açıyla ışın gönderirsek o ışın ne yapıyordu kırıldıktan sonra? Tam yansıma yapıyordu arkadaşlar. Ee, burada da tam yansımalı prizmalarda da onu göreceğiz. Şimdi gelelim, bizim iki tür prizmamız var. Bir çevirici prizma, bir de arkadaşlar döndürücü prizmadır. Şimdi onlara bakıyoruz, ne yapacağız?
Burada bir tane prizmamız var. Yine iki kenarı kırk beş derece, bir kenarı doksan derece olacak şekilde bir açısı pardon. A B cismini koyduk buraya. A ucundan bu prizmaya ışınımızı gönderdik. Normalin burası olduğunu kabul edersek az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçtiği için normale ne yaparak kırılacaktı? Yaklaşarak kırılacaktı. Geldi öbür yüzeye. Tamam. Öbür yüzeye geldiğinde de normalin burası olduğunu kabul edersek bu vatandaşımız ne yapacak? Şimdi hala içerideyim farkındaysanız. Geldiği açıyla yansıyacak. Geldiği açıyla yansıdı, bu sefer bu kenara geldi. Burada çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçtiği için normalden uzaklaşarak kırıldı arkadaşlar. Burası bizim ilk ışınımızın ucu. Geldik öbürüne, B noktasına. B noktasını takip edelim. B noktasından prizmamıza ışınımızı gönderdik. Yine az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçtiği için normale yaklaşarak kırıldı ve buraya geldi. Burada normal yansıma yapacak. Yani geldiği açı ile yansıyarak öbür kenara gidecek. Geldiği açıyla öbür kenara yansıttım. Burada artık başka bir ortama geçecek ve hangi ortama geçecek? Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçecek. O zaman normalde böyle olması gerekirken normalden ne yapmasını bekliyorum? Uzaklaşmasını bekliyorum. O zaman bu şekilde gidecektir arkadaşlar. E bakıyoruz burası da ne noktası oldu? B noktası. Görüntüyü birleştirdiğimiz takdirde buranın B üssü, buranın A üssü olduğunu görüyoruz ve ne yapmış olduk? Cismimizi çevirmiş olduk arkadaşlar. Aynı şekilde alttaki örneğimiz de bununla ilgili. Ne var burada? Yine A B cismimiz var. A noktası, pardon A B isimli cismimiz var. A noktasından prizmaya gönderdim ışınımı dik bir şekilde. Neden burada kırılmadı hocam? Çünkü arkadaşlar burası doksan derece. Yani benim gönderdiğim ışın prizmaya doksan derecelik açıyla geliyor. doksan derecelik açıyla gelen ışın doğrultu değiştirmeden yoluna devam edecektir. doksanla gönderdim, devam etti. Geldi bu kenara. Bu kenara doksanla gelmedi. Yani bir açıyla geldi. Kaç derecelik açıyla geldiyse o kadar derecelik açıyla ne yapacak? Yansıma yapacak. Yansıttık. Bu sefer bu kenara geldi. Bu kenara da belli bir açıyla geldi. Yine şurası kaç derece ise burası da o kadar derece olacak şekilde ne yaptı ışınım? Geri yansıdı. Burası A'nın görüntüsü. Geldik B'ye. B yine prizmaya doksan derecelik açıyla geldi ve doksan dereceyi yapana kadar yoluna devam edecek. Buraya geldiğimde yine kaç derecelik açıyla geldiysem o kadar derecelik açıyla karşı tarafa geçtim.
Burada da aynı şekilde şuraya kaç derece geldiysem burayı da o kadar derece açı yapıp yoluma devam edeceğim. Bu da B'nin görüntüsü. Uçları birleştirdiğimizde A B cisminin görüntüsünün çevrildiğini, yani ters döndüğünü net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Bir de saptırıcı prizmaya geldik. Saptırıcı prizmamızda ne oluyor? Bir de ona bakalım. Şimdi yine A noktası, A noktasını prizmaya doksan derecelik açıyla gönderdim. doksan derecelik açıyla hiç bozulmadan yoluna devam etti. Fakat bu kenara geldiğinde yine kaç derecelik açıyla geldiyse o kadar derecelik açı yapıp ne yapacaktı? Yansımasına devam edecekti. E bir de B kenarına bakalım, B noktasına. Yine doksan derecelik açıyla gönderdim. doksanı hiç bozmadan yoluna devam etti ta ki buraya gelene kadar. Buraya geldiğinde yaptığı açı kadar tekrar eşit açı yapıp yansımasına devam etti. Kırmızı olan A üssüydü, mavi olan B üssüydü. Noktaları birleştirirsem cismin görüntüsünün saptığını, yani az önce düşeydeyken şu an yatayda olduğunu görüyorum. Bu tip prizmalara da saptırıcı prizma deniyor arkadaşlar. Prizmalarda ışığın renklerine ayrılması. Newton ışık yüzeyine yaptığı deneylerde beyaz ışığı oluşturan kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor ışık demetine spektrum adını verdi. Işık spektrumu adını vermiştir arkadaşlar. Newton deneyinde ışık prizmasının önüne ikinci bir prizmayı yerleştirdiğinde spektrumdan tekrar beyaz ışık elde edebileceğini gözlemlemiştir. Yani bir prizmanın önüne başka bir prizma koyarsak ilk prizmadan geçen beyaz ışık renklere ayrılırken tekrar o renkler ikinci prizmada toplandığında beyaz ışık haline geri geçecektir arkadaşlar. Dolayısıyla iki prizmayı bera-, e, önlü arkalı koyduğumuz takdirde birinden çıkan renklerin diğerine geçerken toplanıp tekrar beyaz ışık haline geçtiğini görmüştür. Prizmada en çok kırı, e, pardon, en az kırılan ışık kırmızı ışıktır. En çok kırılan ışık ise mor ışıktır arkadaşlar. Ve prizmada hızı en büyük olan kırmızı ışık, hızı en küçük olan mor ışıktır. O zaman çok kırılan ve yavaş kimdir? Mordur. Az kırılan ve hızlı kırmızıdır arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. E, prizmalar konumuz da bu şekilde bitti. Bir sonraki derste renklere devam edeceğiz.